Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizler için çok güzel yepyeni Baba dizisinden İlhan ve Büşra'nın güzel fotoğraflarını paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. İlhan ve Büşra'nın çok sevilen bir ikili oldular arkadaşlar. İki genç ikili çok güzel bir dizilerde de oynadılar. Birçok ödüller de aldılar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.